Yolumuz kısa.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir LoL videosuyla daha karşınızdayım.
Seninle işimiz uzun.
Bugün arkadaşlar sıfırdan elmas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün mid lane'de, orta koridorda Veigar oynuyorum. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Karşımıza adam Anivia çekti. Erken safhalarda biraz zorlanabileceğimiz bir eşleşme ama eğer kasabilirsek, kasmayı başarabilirsek kazanabiliriz. Takım kompunu fazla beğenmedim.
Emir vermekten bıktım usandım.
Rakip kompu daha güzel. Ee, bize kalıyor bütün oyun. Mesela top lane'e gidiyor şey eleman. Baksanıza B C buradayken, B C varken rakipte.
Asıl şimdi başlıyoruz.
Bak, onun yüzünden eksiyiz burada. Yok abi, ayrı bir seviye kötü ya.
Ruhuna sinmiş duyguyu hissedebiliyorum.
Ah ah. Keşke girmeseydik.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Takımından biri katledildi. Minyonlar harekete geçti.
Acı çekeceksin.
Ee, şey kill almış. Anivia. O biraz sıkıntı bizim için. Ee, karşı rakip kompu daha çok beğendim dediğim gibi.
Evet.
Çok fazla stunları ve çok fazla hasarları var. Bizim o kadar hasarımız yok. Bizim hasarımız genel olarak anlık hasar. Devamlı hasarımız çok az. Ee, rakipte e, Anivia ultisi olsun, ne bileyim Samira olsun.
Pes et artık.
Devamlı hasarı çok yüksek has şampiyonlar var içimize girince. O yüzden biraz dikkat, dikkat erken safhalarda özellikle. Ondan sonrasında zaten taşıyabilirsem taşımaya çalışacağım dediğim gibi. Şöyle arada sırada bunları ilk vuruşu şu anda kasmayı o kadar önemlemiyorum.
Ava giderken avlanma da.
İlk vuruş ilerleyen safhalar hem hasar için hem de gold için zaten işimizi görür. Yani ilk vuruş kasacağız diye hasar yemeyelim.
Bir rakip katledildi.
Sihir beni çağırıyor.
Bunun flash'ı var mıydı acaba?
Ölümün kokusunu alıyorum.
Atmış mıdır orada? Büyük ihtimal atmamıştır.
Kötüyüm tabii. Gülmeyi kes.
Şu an burada oynamamın tek sebebi erken safhalarda güçlü olmayıp e, ganklerden, ganklerden sıkıntı yaratılmamasını istiyorum. O yüzden farm alabiliyorum zaten.
Bir rakip katledildi.
Volibear çok kötüymüş ya.
Takımından biri katledildi.
Emir vermenden bıktım usandım.
Şu wave'i şurada tutacağım. Wave burada kalsın diye. Jungle'ımız şeyde e, şey de gidiyor. Jarvan da geliyor. O yüzden şöyle yukarıya doğru oynayayım.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Şimdi aşağı doğru oynuyorum ki Anivia'yı buraya çekiyorum. Şöyle çok güzel. Kesemesek bile pasifini alsak aşırı derecede iyi. Aa, kestik.
Bir rakip katledildi.
Aa, burayı pushlamama yardım ederse bu arada efsane iyi olur benim için. Şimdi benim T P'm var.
Ava giderken avlarıma bak.
Ya jungle, jungle mesela bana yardım etti diye şuradaki sıkıntıları alamadı ama gene bence genel olarak düşünürsek worth yani. Kötü değil. Alsak mı bunu ya? Hmm, alalım ya. Biraz geç başladık ama alalım ya. Rakipte çok hasar var. Biraz şeye ihtiyacımız olabilir.
Acı çekeceksin.
Zırha. Zırh diyorum şey, kalkana.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Sihir beni çağırıyor.
Bu adamı e, kesebiliriz aslında jungle gelse.
Ölümün kokusunu alıyor.
Şu an bence laning safhasını iyi geçirdik Anivia'ya karşı. Güzel.
Rakip seriye bağladı.
Bayağı bir dürttük. altı level olacağım.
Bir rakip katledildi.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
Tamam, güzel. Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim. Aa, altı oldu. Bir anda.
Bir rakip katledildi.
Sevdiklerin
Çok güzel.
Bir rakibi katlettin.
şimdiden yasını tutuyor.
Orada flash Q deneyecektim. altı olunca can aldı ya otomatik.
Takımından biri katledildi.
Orada yetmeyeceğini düşündüm. O yüzden biraz daha vurmam gerekiyordu.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Aslında plate için zorlayabilirdim ama tempo kaybetmek istemiyorum. Zaten yirmi C S attık rakibe. Reset alıp geri gelebiliriz. İlk item bunu almam biraz hasar olarak e, fazla şey olamayacak. Mesela Luden'i alsak daha çok hasarımız falan vardı ama bunun da genel olarak hasar mana vermesi kötü değil. Sadece Veigar'la o kadar çok hızlı yükselt, yani geliştiremiyorum. Gerçi Veigar'ın da Q W'su falan var ama ben Jace'i almaya alışık olduğum için bunu Jace tak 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 geliştiği için şöyle al abi.
Emir vermenden bıktım usandım.
Oradan çıkabilir mi? altı level olmuş.
Takımından biri
Ya ölse bile
Derken avlanma da.
kötü değil diyecektim. Buna vur abi.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Çok güzel. Ölse bile iki tanesini aldığı için kötü değil diyecektim ama üçe karşı bir çıktık orada. Ben artık çok güçlüyüm ya.
Evet.
Şu kuleyi de alalım. Hiç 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 risk atmaya gerek yok. Atalım o flash'ı. Belki ölmezdim ama gerek yok. Üstümüzde iki yüz elli gold shutdown var. Rahat rahat base'imizi atıp item'ımızı bitirip lane'e geri yürüyelim. Şunu alsam mı yoksa şuna mı gitsem? Şunu alalım ya.
Sihir beni çağırıyor.
Şimdi abi. İkinci item direkt Rabadon akabilir mi ya? Luden'e falan mı gitsem yoksa? Mesela mid lane push'tu gördüler. Orada fazla bir şey yapmamaları gerekiyor bence. S S'ini verelim çünkü mid lane push'tu. Ben reset attım.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Ama bizim bot lane daha önce geldiği için kazandık otomatikman.
Takımından biri katledildi.
Şuna var mı?
Fazla alışma, yalnız takılırım ben.
Ruhun benim olacak.
Şey beni korkutuyor diyecektim.
Takımından biri katledildi.
Savaş bitemez.
Güzel. Ah be, yetmedi.
Bu da güzel oldu. Jungle'a bir tane yardım edelim. Ondan sonra mid'e gidip farmları almaya devam edelim. Gayet güzel taşıyoruz. Bu arada e, şeyde
Acı çekeceksin.
e, Diamond'da serimizde Emerald dört falanız galiba. Emerald üç olmaya çok az kaldı. Bir, bundan sonra bir maç kaldı galiba. E, ben ölürsem sıkıntı diyecektim.
Emir vermenden bıktım usandım.
Ölsek bile wave'i pushlayacağım. Tamam. Güzel. Biraz çok önde oynadık. Şunu alsak mı ya? Alalım ya.
Ava giderken avlanma da.
Ama aslında Kayn'ın görmesi lazımdı. Bu T P ile oynamamız gerekmiyor muydu?
Evet. Sihir beni çağırıyor.
Bu adam reset aldı. Şu wave'i hızlıca pushlayalım. T P'si yok.
Ruhun bana köle olacak.
Güzel. Free'den flash. Hele Jarvan gibi bir char'ın flash'ını almamız çok daha değerli.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Bana girecekler diyecektim.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Rakip seriye bağladı.
Teemo yine öldü, klasik. Burası ward'da değildir büyük ihtimal.
Acı çekeceksin.
Takımından biri katledildi.
Benim oraya yapacak hiçbir şeyim yok.
Şunu çalayım bari.
Emir vermenden bıktım usandım.
Yapabileceğim en iyi şeylerden biri buydu.
Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Ava giderken avlanma da. Sihir beni çağırıyor.
Rakip seriye bağladı.
Ama baya kötü ya.
Evet.
Ah be. Flash'ım gitti galiba. Tamamdır. Kalmadı. Ya bin altı yüz gold alıp base atmak istiyorum ama çok mu zorlamış olurum? Güzel. Ee, bot lane aldı kill B C yalnız bıraktığı için.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
bin dört yüz olduk. Şurada zorlarsam Jarvan'ın gank ihtimali çok yüksek. Bu riski almaya değer mi?
Acı çekeceksin.
Son kırk gold. Onu nasıl alacağız?
Buraya kadar.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Takımından biri katledildi.
Güzel. bin altı yüz gold aldık.
Rakip seriye bağladı.
Ava giderken avlanma da.
Buraya T P atmamın sebebi bu arada bot kulesini.
Hayır, niye ben?
Abi ya. Ejderi verdirtmedik en azından. Çok güzel. Jarvan'ın da orada canını azalttık ve şey kesti jungler. Süper oldu abi.
Emir vermenden bıktım usandım.
Aslında benim orada durmam ve bu ejdere başlamamız gerekiyordu bence. Jarvan ölüyken. Aphelios yürüse falan. Ben de geliyorum çünkü. Ultim de var.
Sihir beni çağırıyor. Evet.
Abi orası çok riskli ya. Ejderi alıp çıkmamız gerekmiyor mu?
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Rakip aman vermiyor.
Ölmüyor rakip ya.
Kulen yerle bir oldu.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Neyse ejderler bizde. Bir de şunların canı azken şu orta koridor kulesini al- almak iyi.
Acı çekeceksin.
Öldüm galiba.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel oynadım be. Çok güzel oynadım be.
Senin gibi birine güvenebilirim belki. Yalnız.
Ama Teemo'da kalması kötü oldu killerin.
Ava giderken avlanma da.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burada durmam bu arada bayağı riskli ama bin iki yüz elli gold lazım.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam çıkalım artık.
Emir vermenden bıktım usandım.
Bir rakip katledildi.
Şu Blue'yu alıp ondan sonra T P atmama gerek yok ya herhalde.
Evet.
Flash'ım var yirmi saniye. yirmi saniye sonra rahat rahat oynayabilirim. T P atsam mı? Onu düşünüyorum. Orası loz ya.
Sihir beni çağırıyor.
Takımından biri katledildi.
Oraya da atacak bir T P yok yani.
Takımından biri katledildi. Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Ölümün kokusunu alıyor.
İyi ki almışım ya Seraphine Şevket'ini.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Hiç çocuklar için.
<laughs> Abi attı skill'e bak. Tipi atacağım. Ya da atmayacağım. Aldılar zaten.
Acı çekeceksin.
Son yedi yüz gold falan. Şunu bitirmeme. Mid kulesini hiçbir zaman vermek istemiyorum. Çok rahatlatıyor bizi. Aslında bu ejderi salıp benim e, biraz daha kasabilirim. Ama, ama eğer alabilecek bir pozisyona gelirsek orada hiç de hayır demem.
Ava giderken avlanma da.
Çünkü zaten iki tane aldık. Soul'a gideceğiz bunu da alırsak bir sonraki için. Son dört yüz elli beş gold.
Emir vermenden bıktım usandım.
Burada yok herhalde. Bu içeri girecek. O yüzden E atayım diyecektim. Şunu da keselim. Güzel. Gayet güzel düşündük orada.
Peki peki, yardımım dokundu.
Rabadon bitti. Bundan sonrası win. Herhalde yani.
Evet.
Bir zon yakabilirim. Flash'ım da geliyor. iki dakikası kaldı neredeyse. T P'm de var. Zhonya alıp kendimi biraz daha koruma altına alabilirim.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Bu aman bu Volibear bak hala tedir yani çok hızlı çok şey yaklaşmayayım adama. Bin, bin, bin şey olduk neredeyse.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Çok güçlüyüz. Fenasal durumlarda güçlüyüz.
Sihir.
Abi arkadan şey geliyor ya.
Sihir beni...
Abi abi ah abi ah ah. Şurada görüş olsa ah. Bunu mu alsak ya? Çok M R'da kasmamışlar da. Tamam öldü Anivia en azından. Herhalde. Tamam güzel. Ben hala çok vuruyorum ama rakip de bana çok vuruyor. Yani Veigar'ın böyle bir özelliği var. O yüzden işte kendimi korumaya aldım. Yani kimsenin bana vuramadan vurmam lazım. Şuraya da wardlı olduğu için ben ward'ı biraz geç bıraktım. Wardlı olduğu için göremedim adamı. Atsam mı atmasam mı diye. Tipi atalım yani.
Emir vermenden bıktım usandım.
Ne yapıyor bu? Böyle oynayamaması lazım.
Yanındayım.
Güzel.
Ava giderken avlanma da.
Durduk yere arkamı mı kollayacaksın? Vay be.
Neş alabiliriz. A D carry'miz öyle ama alabiliriz herhalde ya. Sola da iki dakika var alırsak eğer.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Güzel tek tek komboyla tekleyebilecek duruma gelmişiz artık. on altı olduk. Artık ultimiz paramparça edecek. Şu midi de açalım. Kaç gold lazım? iki yüz. Aslında Zhonya almasam da olur da. iki yüz değilmiş tamam.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Oğlum bunlar da alameti yeni mi açıyor?
Kulen yerle bir oldu.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Reseti alalım. Güzel. Zhonya da bitti. Midi verdik ama olsun. Alametle aldılar. Alameti de kullanmış oldular. Şunu aslında daha önce güç geliştirebilirdim. Mejai'yi. Ama şöyle bir şey vardır. Mejai'yi aldığın an ölüyorsun.
Sihir beni çağırıyor.
Yüklerin gidiyor. Lanet var bu item'da. Oynadığı yere bakın ya. Şu oynadığı yere baksanıza Allah aşkına.
Takımından biri katledildi.
Bir şifa falan pinkliyor.
Acı çekeceksin.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Eksiyiz bu arada.
Ava giderken avlanma da.
Benim gitmem lazım oraya. Ama işte eksiyiz.
Evet.
Boş yere öldü ikisi. Gerçi benim belki orayı hiç pushlamayıp gitmem gerekiyordu ama yani zaten oynamak istemiyordum ben orayı. Eksi.
Pes edersen
Hadi oynayalım. Kazandırdım. Hadi yine iyisiniz hadi. Hadi alın şu win'i, eve erken gidin hadi. Ha ben niye Zhonya bastım?
Katledildi. İki de iki.
ölümün kokusunu alıyor.
Lan killer bir de.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Katliam.
Yeee we won.
Aman vermiyor.
Oo bin üç yüz A P olduk lan.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neşe kaç var? iki dakika. Neşe almadan da bitirebiliriz aslında.
Emir vermenden bıktım usandım.
Flash'ım az kaldı. Oy bin dört yüz A P. Uf of of. Of yani of. Kulelere var ya. Tek tek tek.
Oğlum biz top kuleyi daha açamamışız lan.
Sihir beni çağırıyor.
Lan bir can kalıyorlar ya. Lan. Dalga mı geçiyorsun kurt? Şey on saniye Zonya'ma. Onu, o geldiğinde oynarım.
Acı çekeceksin.
Ananı. Abi orada olduklarını biliyordu. Ben o yüzden. Tamam ya. Oy.
Fazla alışma, yalnız takılırım ben. Hiçbir şey.
Ölümün kokusunu alıyorum.
G G.
Ve?
Niye reset alıyorum?
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
İki tarafta top lane'siz oynadı. O yüzden ya yüz, ikisi de yüz otuz C S falan almış yani. Şu maçta.
Balık derken avlanma.
Ananı ananı ananı. Kanka ama yani B C sen ne yapmaya çalışıyorsun usta? bin beş yüz A P, bin beş yüz oğlum bu ne lan?
Yardımını beklemiyordum, sağ ol.
Evet arkadaşlar, benlik bu videoluk bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.